Don't know me, too old, let go, it's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte 2 dakikada 100 TL para kazanabileceğiniz çok güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de 2 dakikada 100 TL para kazanabilirsiniz. Fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, sitemizin ismi QuickBuy. Açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Sizler de benim linkimden kayıt olarak ücretsiz bir şekilde buradan 10 dolar para kazanıyorsunuz. Buradan şu butona tıklayarak sizler de kaydınızı oluşturabilirsiniz. Zaten dediğim gibi açıklamalar kısmındaki linke tıkladıktan sonra bu sayfaya yönlendirileceksiniz. Buradan e-postanızı, şifrenizi ve daha sonrasında para çekme şifrenizi vesaire girdikten sonra üye ol butonuna tıklayarak sizler de üyelik işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde girişimi sağlıyorum. Evet, girişimi yaptım. Şuradan onaylamak butonuna tıklıyorum ve site içerisinde girişimi sağlıyorum. Sitenin çok basit bir arayüzü var. Sizler de buradan yatırımlı veya yatırımsız bir şekilde para kazanabilirsiniz. Yatırımlı para kazanacak kişilere söylüyorum. Bu video kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapacaksanız kendi iradenizle yapabilirsiniz. Buradan şarj et bölümüne tıklayarak sizler de yatırım yapabiliyorsunuz. Şuradaki kodu kopyalayıp buraya para gönderiyorsunuz. Gönderdikten sonra hesabınıza 5 dakika içerisinde hemen işleniyor. Para çekmek istiyorsanız da şuradan para çekme butonuna tıklıyorsunuz. Buradan bizlere diyorlar ki lütfen para çekme yöntemimizi ekleyin. Şimdi ekle butonuna tıklayıp buradan USDT TRC20 kodunuzu ekliyorsunuz. Para çekme yöntemi ekle diyorsunuz. USDT TRC20, isterseniz farklı ağları da seçebilirsiniz. Buradan onaylamak butonuna tıklıyorum. Ağ adresini vesaire girdikten sonra kayıt olurken işlem şifresini yazıyorsunuz zaten. Buraya tekrardan yazdıktan sonra sizler de para çekme yönteminizi ekleyebilir ve paralarınızı çekebilirsiniz. Para kazanmak da çok kolay bir şey bu sitede. Şöyle ana sayfaya gelelim. Buradan gördüğünüz kadarıyla VIP serileri bulunmakta. VIP 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10'a kadar gidiyor. Bunların tek tek fiyatlandırmaları var. Haberiniz olsun. Ben VIP 1 buradan satın aldım. Hesabımdaki parayı da şimdi sizlere göstereceğim zaten. Maaş tanımına öncelikle bir gelelim. Sizler buradan kazanacağınız paraları görüntüleyebilirsiniz. Uygulamayı indirmek istiyorsanız da şuradan bu butona tıklayabiliyorsunuz. VIP 1'e tıklıyorum. Tıkladıktan sonra karşımıza birçok görev geliyor. Bu görevleri tamamladığımızda her görevden 0.50 sent alacağız. Yani 1 doların yarısı, ortalama bir 9 TL para kazanıyoruz yaptığımız her görevden. Şuradan örneğin şu butona tıklıyorum. iPhone 11. iPhone 11'i satın aldıktan sonra bu kadar. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Sadece bu butona tıklayıp onaylamak butonuna basıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bunları tamamladıktan sonra her gün 50 sent kazanabiliyorsunuz. Eğer daha fazla para yatırırsanız veya daha fazla arkadaşlarınızı getirirseniz daha fazla para kazanırsınız. VIP 2'yi, 3'ü, 4'ü, 5'i, 6'yı da alabilirsiniz. Görev bölümüne geliyorum. Buradan tamamlanmış görevlerimde gördüğünüz kadarıyla ben bir tane görev tamamladım.
Bu görevin 0.50 sent olduğunu buradan görebilirsiniz. VIP bölümüne geliyorum. Buradan sizler de VIP'leri alabiliyorsunuz. Ben de şu anda VIP 1 bulunmakta. Takım bölümüne tıklayalım. Buradan sizler de arkadaşlarınızı davet ederek para kazanabilirsiniz. Arkadaşlarınızın yapacağı yatırımlardan sizler de buradan komisyon alıyorsunuz. Bana ait bölümde hesabımda şu anda 15.50 sent dolar bulunmakta. Ben bugün daha yatırım yaptım ve 50 sent kazandım. Bir günde hemen 50 sent kazanabiliyorsunuz. Kazandıktan sonra ortalama 1 dolar vesaire yok 2 USDT olduğunda paranızı çekebilirsiniz. Şarj etme bölümü burada, kişisel bilgileriniz bölümü burada, para çekme yönteminizi vesaire buradan değiştirebilirsiniz. Bütün bilgileri de buradan bakabilirsiniz. Sitemiz bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.